Bu sabah niye bu kadar şiş uyandım ya? Kahvaltım oldukça komik. Ama sabahın 6.30'unda başka ne yapabilirim ki? Bir tanecik masa kalmış. Onu da değerlendiriyorum. Şimdi çok hızlı bir makyaja geçiyoruz. O sırada başıma gelen çok sinir bozucu bir olayı anlatayım size. Şimdi ben geçen hafta okula gittim. Okulda akbilimi kaybettim. Bakın bu eğer İstanbul'da yaşamıyorsanız asla anlayamazsınız. İstanbul'da yaşayıp uzak yere okula gitmiyorsanız yine asla anlayamazsınız. Dişlerimi fırçalayıp geleyim, yoksa yüzüme krem falan süremiyorum fırçalamadan önce. Evet, üstümü de değiştirdim ve geldim. Okulda kaybettim akbilimi ya da metrodan indikten sonra okula yürürken. Çünkü okula giderken son araca kadar her yere basabilmiştim yani kartımla. İstanbul'da öğrenci abonmanı 250 lira oldu. Eskiden daha da ucuzdu. Ve 200 kere basabiliyorsunuz ve bu yani bayağı yeterli bir şey. Benim için aşırı derecede uyguna geliyor 200 lira. Neyse ben mecburen yeni öğrenci kartı başvurusu yaptım. Onu da online yaptırdılar bana. Artık burada yapmıyoruz falan filan bir şeyler dediler. Ondan sonra kart mart geldi ama hafta sonuna denk geldi falan filan. Şimdi okula giderken de alamıyorum çünkü orası 8.30'da açılıyor ve benim okulum 9'da başlıyor. Okula yetişemem. İlk ders lab olmasa belki giderdim ama ilk dersim lab. Sonuç olarak şimdi okula giderken yine kartımla basacağım ve bu arada eski öğrenci kartımı iptal ettiğim için hani çalıntı ya da kayıp ihbar verdiğim için uygulamada kullandığım dijital kart tam karta dönüştü. Yani öğrenci kart basıyordu normalde. Sanırım tam karta dönüştü ve inanamazsınız 3 günde ben kaç para verdim ulaşıma. Yani en az 300 lira ulaşıma vermişimdir 3 günde. Bugün zaten ne kadar harcayacağım? Marmaray 30, git gel 60 olacak. Metrobüste kadar bilmiyorum, hadi o da 20 olsun. Git gel 40, 100 lira. Metrolar 17,5, 17,5, 35, 135 lira. Bugün okula gitme maliyetim. Gitti benim paracıklar. Gitti benim paracıklar. Evet, makyajımız tamam. Hemen çıkmamız lazım. Bilgisayarım ve bilgisayarımın araçları. Evet, normalde bu dersin bugün sadece teori var ama bu dersin labı cumartesi günü olduğu için hoca dedi ki bilgisayarlarınızı getirin, şey yapalım. Labını da teorikteyken aradan çıkaralım. Bugünkü kombinim bu şekil. Böyleyiz.
Ecem beni almaya geldi metrodan. Yeni gözlük almıştım. Evde unuttum ve size göstermek istiyordum ve kombinimin star parçası olacaktı kendisi. Okulumuz şurada. Böyle bir okulumuz var ki yanından geçiyoruz ama ulaşamıyoruz yani. Öyle bir yollar.
Şimdi nerelerden nerelerden dönüp okula ulaşmaya çalışacağız.
Evet. Şöyle bir şey.
Şimdi dur, bu değil.
Bakın okulumuz. Ucube okul. <laughs> Tipe bak.
Gerçekten ya.
Sesi geliyor.
Directory is like a folder. So then, okay, next command is man command. Man stands for manual. So I mean, you forgot, okay, what move the new file into this directory. Slash.
Ders bitti, yemekhaneye geldik. Kap bir pilavdan yiyoruz bugün. Buradan ilk defa yiyorum, hiç almamıştım. Umarım güzeldir.
Ne kadar güzel, özgürler.
Evet. <laughs> Sincap gibi görünüyor. Keşke gözlüğümü unutmamış olsaydım. Şimdi size özlediğiniz birini göstereceğim. Ecem çikolatasını yedim.
Erimiş mi lan? Erimeden yememiz lazım ve bu çikolata arkadaşlar
Güzel mi? Ben yemiştim sanki.
şans vermeniz gerekiyor ve gerçekten çok güzel. Benim de çok hoşuma gidiyor.
Ben daha önce Cookie'de yemiştim ondan. Tamam. Al ye. Yazık. <laughs>
Hı?
Neyse dedikodularımıza devam edelim.
Nasıl?
Şöyle.
You how this is by using PowerPoint some errors. Otherwise,
Size gözlüklerimi gösterecektim. Birincisini gördünüz zaten, biraz geç oldu ama şu şekilde bir model. Bunun içi böyle yeşilli gibi. Böyle ilginç bir model. Bir de bilgisayara bakarken takmak için mavi ekran gözlüğü aldım. Ve desenler aynı. Böyle olmaması için gerçekten çok uğraştım ama yok, bulamadım. Yani ikisinde de iki gözlükte en çok bu modelleri ve bu renkleri kendime yakıştırdım. Aslında ben bunu böyle burası hafif yeşilimsi, burası bu desenli falan Bir modeli vardı. Onu istiyordum. Ama o benim yüzüme hiç yakışmadı. Yani modeldeki kız da çok beğenmişti. Benim aslında biliyorsunuz ki takıyordum. Bir tane mavi ekran koruyuculu gözlüğüm var. Aslında o gözlüğüm benim bir numara, yani numaralı. Takmam gerekiyor yani sanırım bilgisayara bakarken tak demişti doktor ama yani gerçekten gözlerim çok acıyor. O yüzden şimdilik bunu takmak için bunu aldım. Çok ama çok yorgunum. Ama yorgun olmamalıyım çünkü daha yapacak çok fazla işim var. İşlerimden bir tanesi Science and Systems diye bir dersim var ve bu dersin temelinde şu ana kadar gördüğüm bütün matematik bilgileri yatıyor. Yani hoca böyle bize miniğinden çıtırından böyle bazı equation'ları, bazı teoremleri falan tekrar etti. Ama dedi ki yani limit türev integrali de tekrar edemem ve burada üstün derecede bir integral söz konusu. O yüzden çalışın gelin dedi. O nedenle diyorum ki hani derse gitmeden önce bir türev integral tekrar yapayım. Yani azıcık bir hatırlayayım. Şu an ilk sınıflarda olan arkadaşlarıma önerim şudur ki matematiksel dersleri dersi derste dinleyin. Yani <laughs> kendimi şu an YKS koçu gibi hissettim ama gerçekten hani üniversitede ve matematik, fizik hani onu bir 2-3 hafta gitmezsen ip öyle bir kaçıyor ki. Sonra final haftası gelince sadece defteri okuyup hocanın çözdüğü soruları çözmemle çok rahat, yüksek geçer notlar alabiliyorum. Bazı dersler böyledir. Bazı derslerde bütün dönem gitmezsin. Sadece sınavına 2 gün kala çalışırsın ve çok rahat geçersin. Bazı derslerde böyledir. Öyle oh bir rahatladım. Yüzüm gözüm açıldı. Ha, bu arada başka bir yapmam gereken şey de bugün bavul yapmak. Çünkü bugün pazartesi, çarşamba, yani yarın değil sonraki gün Romanya'ya gidiyoruz annemle ve ablamla. Pazar gününe kadar orada kalacağım. Bir tık dersleri bu hafta aksatmış oluyorum ama artık hallederiz diye düşünüyorum. Yarın da yine okula gideceğim. Derslerim geç bitiyor. Sonra eve geliyorum. Online dersim var. Online dersim 7'de başlayıp saat 10'da bitiyor. Ve son gün hani son güne bırakmayayım. Ne koymam gerekiyor bavuluma falan bakayım. Zaten hani eve gidiyorum Romanya'daki, çok önemli bir bavul yapmayacağım. Yani gezme bavulu yapmayacağım. Orada pijamalarımız falan filan var orada da yani. Çok özendiğim bir bavul olmayacak. Hemen bir saatte yarım saatte halledebileceğim bir bavul olacak. Stresli olmayacak neyse ki. Şimdi sizinle birkaç görüş paylaşmak isterim. O da yüz kremleri hakkında. Ben en son bunu kullanıyordum ve bu bitti. Yani çok fazla kullandığımı düşünmüyorum. Yani şu dikdörtgeni bitirecek kadar çok fazla kullandığımı düşünmüyorum. Hangi gün başladığıma bakacağım. Tarihini hesaplayacağım ne kadar gitmiş. Bence bu çok gitmedi. Ve hani TikTok'ta bir video gördüm. Videoda açıyorlar bunu ve aslında bu kadar dolu değil. Sadece şurada bir tüpçük var. Onun içi kadar doluymuş. Çocuk açıyor işte gösteriyor falan filan. Ama yorumlarda da işte birkaç kavga söz konusuydu. İşte yok o öyle değil. Sıyıra sıyıra çıkartıyor yukarıya pompa, o yüzden öyle falan filan diye. Bilmiyorum. Hadi o konuyu geçtik. Ben bunun yapısını çok beğenmedim. Yani böyle yağlı gibi. Suratıma sürünce hani böyle akıyor gibiydi, anladınız mı? Ama bu Kıvamı, yapısı böyle tok, tok bir kıvamı var. Tok bir yapısı var. Yani çok güzeldi. Çok beğendim ve uzun sürede gitti. Buna göre daha uzun süre gitti. Yani her gün sabah akşam bazen öğlen bile kullandığım için aşırı uzun süre gitmiyor zaten. Şu kadarcık yapıyorlar kutularını. Ama kutusu falan da çok tatlı, çok şirin. Yani şimdi ben gidiyorum, aklıma geldi. Bundan sipariş veriyorum çünkü yüz kremim bitti. Şimdi de ablam bunu kullanıyor. Yüz kremim bittiği için onunkini istedim. Bakalım. Ablam ikisi de... Aa, bak bu da bayağı katı yapılı bir yüz kremi. Kokusu Yves Rocher kokuyor. Yves Rocher'in bütün ürünleri böyle kokuyor gerçekten. Bakalım. Bak bu Cream Co'ya daha çok benziyor böyle. Daha tok yapılı. Bunu da beğendim. Az önce ne kadar güzel saat hesabı yapmıştım işte. 7'de başlayacağım da 8.30'da ders çalışmam bitecek. Saat şu an 8.30 ve hala ders çalışmaya başlamadım. Hep böyle yapmam gereken bir şeyler kalmış. Onları yaparken saat 8.30 oldu. Hep böyle oluyor zaten. Aslında bu bardakta soğuk kahve içmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü bu su bardağı. Benim için her bardağın bir görevi vardır. Ve o görevi dışında asla o bardakları kullanmam. Mesela bunu çok eski bir iki yıl önce attığım videolarda da söylemiştim. Mesela kupalar var ya. O kupalarda asla su içmem. Ya da soğuk bir içecek, meyve suyu, ice tea, soğuk bir içecek asla içmem. Çünkü o sıcak kahve kupası. Sıcak kahve bardağıdır. Sadece sıcak kahveler orada içilir. Ve sıcak çaylar orada içilir. Cam şu boyutlardaki sadece su içerim. Ve bu tarz bunlarla da su içerim. Büyük boy cam bardaklarda da su içerim. Ama bunun böyle daha Pinterest vari görünümlü büyük cam bardaktakilerle soğuk kahve içerim. Soğuk kahve sadece orada içilir. Başka hiçbir yerde içilmez. Çok uykum var. Saatimiz 9:50. Bavul falan sanırım bugün yapmayacağım. Yarın artık okuldan gelince gece mece bir ara yaparım.
Günaydın. Ev kapkaranlık. Bir perdeleri açalım bakalım. Düne göre hava bayağı kötü. Bu sabah uyandım ve gerçekten video çekip çekmemek arasında çok fazla kaldım. Ama dünkü video böyle sıkıcı olmuş gibi hissettim ya. Çok kısa ve sıkıcı. Çok uzun tutmak da istemiyorum ama. O yüzden dedim ki bari birazcık bugünden de bir şeyler çekeyim. Duşa girdim bir ferah uyanmak için. Şimdi kahvaltımı hazırlarken bir şeyler çekmek istedim. Bu arada giyindim. Yani böyle bir kombin yaptım bugün. Çok salaşım. Evet, ne yapacağız? Tabii ki de granola ya da yulaf ya da bol ya da kase, o tarz bir şey yapacağız. Biraz süt. Yulaf olarak bu ikisini kullanacağım. Yulafın ince öğütülmüş olanını almadıysanız onu alın. Çünkü diğeri böyle çok ağza geliyor. Böyle olmuyor yani, büyük büyük katı katı. Ama bu ince öğütülmüş olduğu için bu daha çok böyle pudingimsi bir şey olabiliyor. Buna ekleyeceğim. Bunun üzerine granola yazıyor ama asla granola değil yani, içindeki yulaf. Yani granola diye düşünüp yulafın üzerinde fıstık ezmesi falan üzerine koymuştum. Katır kutur ağzıma geldi yani, çiğ yulaf gibi. O yüzden ben bunu yulafla karıştırıyorum. Bu orman meyveli, yani kırmızı meyveli, baya baya güzel tat veriyor. İçinde birazcık çikolata parçacıkları da var. Bizde bunun Hindistan cevizi sıvı da vardı. O da güzeldi. Deneyebilirsiniz. Sonra birazcık chia tohumu koyacağım üzerine. En son üzerine biraz fıstık ezmesi gezdireceğim. Normalde yulafın vazgeçilmezi muzdur. Yani muzu hem kesip üzerine koyarım hem böyle ezip yulaf lapasıyla karıştırırım. Böyle güzel bir aroma veriyor. Böyle daha güzel oluyor yemesi falan. Çilek çok severim. En sevdiğim meyvelerden biri, üzerine çilek koyarım. Ama ikisi de bitmiş maalesef. Bunlardan var evde şu an, dondurulmuş meyve, yaban mersini ve frambuaz. Bunlar da çok güzel oluyor. Üzerine bunlarla süsleyeceğiz. Şimdi bunu pişirdim. Kaseme koyacağım. Kahve yapmayı unuttum. Makine kahvesi bitmiş ve filtre kahve yapsam kahvaltıma yetişmeyecek. Evet, hazırım. Evden çıkıyoruz. Saatimiz 11. Bugün bir tık daha uyuyabildiğim için gerçekten enerjik uyandım. Ama kahve içememiş olmanın mutsuzluğunu yaşamaktayım. Bay bay.
Onun çıktığı yer eminim çok geniştir.
Sizce ben 30 dakika erken gelip <laughs> derste yok yazılacak mıyımdır?
Evet.
<laughs>
Vlog mu var?
<laughs> Evet, Eymen.
Vlog mu?
Dersten çıktık ve tayfaya bakın.
Uzun zamandır ben bu videoya çıkmıyordum bu arada ha.
Evet. Evet, olabilir.
Ben en son çıktığımda saçım vardı. Şu an saçım yok.
Pelikan ne ki ya?
Alp fal bakıyor.
Sallıyorum yani.
Pelikan ne?
Sallıyor bir tarafından.
Ne? Pelikan.
Arı kuşu.
Falda pelikan şans demek.
Fal sahibinin isteklerinin gerçekleşeceğiymiş.
Evet ama bir bulanıklık var yani. Bulanıklık altında duruyor.
Ver ben bakayım ver ya.
Yani o sana şans getiriyor.
Ecem.
Ben bir şey gördüm bak.
Bakalım Elisa ne görmüş.
Alp 3 vakte kadar yolum var kanka.
Şöyle bak şimdi. Vicdan var. Bak şöyle bak.
Arı kuşu yazdım mı?
Şöyle bak. Ya bu ne ya?
Kaldı benim için iki tane.
Bence hatta sen bak çünkü ben cidden
Çünkü ben cidden.
Ben sanki bilmiyorum.
yok. Ben yok, ben yapamam.
Çam ağacı var arkadaşlar. Çam ağacı mı?
Şu mu?
Evet.
Evet.
O ne ya?
Bak. Ama tam.
Ya o çubuk o ağaçla alakası yok.
Hayır, çam ağacı. Demek oluyor ki yılbaşında çok güzel bir yere gideceksin Ecem. Parti demek olabilir, tatil olabilir.
Haber verirsen Belgrad'a gidebilirim belki.
Ama yılbaşı mı?
Bak ben sana yurt dışı dedim değil mi az önce?
İşte çam ağacı yılbaşı demek arkadaşlar,
Ne?
Yurt dışı var burada, ben sana söyleyeyim.
falda bilmiyor musun?
Tabak aile mi demek?
Böyle, biri de böyle.
Evet.
Tabakhane demek.
Ailesinde olur mesela.
Tabakhane demek.
Hane demek, hane içi. Ve burada bir silüet var, insan yüzü bir de burada var.
Evet evet.
Yani bir insanın...
Oha bebek gördüm.
Oha!
Yani şöyle arkadaşlar da gösterelim.
Size yorumlayın.
Şurada bir tane yüz var. Bir de burada da var.
Evet.
Böyle burnu sivri. Buna bakın kaşı var uzun.
Aynen.
Fark ettim. Saçımı beğendiniz mi?
Hayır. Benim saçlarım da çok uzadı.
Farklılıklar.
Evet uzamış ama güzel.
Evet, güzel.
Kötülük mü gördün gerçekten?
Yok yok, kötü yok bu arada. Tertemiz görüyorum.
Gerçekten. İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederim.
Daha zaten bozdurdum.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ece'nin ama bu giriş videosu olmayacak ya.
Değil.
Arada olacağım değil mi?
Bayağı sonlarda olacağım.
<laughs> Ben de geldim. Şu anda okulda Klod'u muhasebecim arıyor.
Çok meşgul bir çocuk.
<laughs>
Yanımızda oturamıyor.
Ben bu şarkılar benim beynimi gıcıklandırıyor böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Geldi.
Az önce bir aksaklık oldu.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel gidiyor. Şu anda biraz yoğunluk var sadece. İş güç var.
Oğlum şu şey
Bayağıdır görüşmüyoruz. O yüzden takipçileri anlatmam lazım.
Bayağı.
Bir ajans kurdum.
<laughs>
Onun işleriyle uğraşıyorum.
şeytana inanıyorsun.
Sosyal medya danışmanlığı ve dijital pazarlama üzerine.
Bana güvenin oğlum. Ay. Instagram bile kanka.
Onun dışında kulüp işleri var. Dersler çok yok. <laughs> Öyle koşturuyoruz.
Tamam oğlum ben bir şey söyleyeceğim. Hayır bundan önce bu ilgili konuşmuş olabilirim değil mi kızlarım yani?
Ece ile sonunda birbirimizi yakalayabildik ve oturduk.
Normal.
Şimdi biraz dedikodu yapacağız ama dedikoduya maalesef size dahil edemiyoruz.
Yes, duyamazsın.
<laughs> Görüşürüz.
Verdiniz mi? <laughs>
Evet, sonunda okuldan çıkıyoruz. Çok şükür.
Seninle aynı karede tutamıyorum.
Ben kaldırayım mı? Dur. Şimdi
Alp'le boy farkımıza bakın şimdi.
benim bakış açımdan... Ay, yan mı tutmam lazım?
Ya dik yan. Evet.
Şimdi size Ece'nin benim bakış açımdan boyunu gösteriyorum.
Bu kadar çok tatlılar.
Omzuna bile gel. <laughs> Yok, omzuna gelmem galiba.
Kafasını çekin.
Bir de görüşürüz.
Bizim açımızdan.
Bizim açımızdan daha güzel hayat.
Bizim açımızdan. Ama orada olursan gözükür ya.
Bak şuradan ben çekince belli oluyor. Bak, merhaba arkadaşlar. <laughs> Bay bay.
Kolay gelsin. Kolay gelsin de ya.
Manyak.
Vermem lazım.
Ver.
Benimle ilgili verme, arabamla ilgili de verme. Sus kapat çeneni, evinize götürüyoruz işte.
Vereyim ya.
Ne olay ne? Korkarlar ve inerler.
Olay ne?
Önce yaşadım ben ya.
Olay ne?
Yok o değil. Şu anki olayımız şu ki Emir'in lastiği <laughs> inik ve biz gelirken hiç hoş şeyler yaşamadık.
İnelim mi?
Yok.
Yeter ki metroya yürümeyeyim ne olursun.
<laughs> Gerekirse öleyim abi.
Okuldan geldim. Bir saatim var. Saat 7. 8'de online dersim başlıyor. Okulum bitti mi zannediyorsunuz? Hayır, asla. Daha yeni dersim, son dersime girmedim bile. 8'de başlıyor, 10'da bitecek. Sonra bavul yapacağım. Şimdilik bavulumun %75'ini yaptım. Ders başlamasına o 5 dakika kaldı.
Dependent. It's always depends on old digit here. So which means one is in this power is the
Dersim biteli bir saat falan oldu. Annemlerle birlikte dizi izliyorduk. Yarın arabayla yola çıkacağız Romanya'ya kadar. 10-15 saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Ben şimdi son son bavulumun eksiklerini gideriyorum. Daha sonra uyumaya geçeceğim. Bu video da artık burada biter diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.